Bi Haber kanalından herkese merhaba. Sanki savaş Ukrayna ile Rusya arasında değil de Bayraktar TB2 ile Rusya arasında geçiyor tespitini yaptı. Tuna, Türkiye'nin söz konusu tuzağa düşmemesi gerektiğini belirterek önemli uyarılarda bulundu. Nasıl demişti Cemil Meriç, bütün Kur'anları yaksak, bütün camileri yıksak Avrupalı'nın gözünde Osmanlıyız. Osmanlı, yani İslam. Karanlık, tehlikeli, düşman bir yığın. Demişti değil mi? Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin komedyenlik yaptığı dönemdeki Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a hakaret ettiği o kırmızı fesli şovunu izleyince, bunların gözünde hiç değişmeyeceğimizi bir kez daha anladım. Türk erkekleri Amerikan tıraşı olsalar da, oralarını buralarını dövmeyil doldursalar da bunların gözünde feslidirler. Hülasa, bunların gözünde tüm Türk erkekleri feslidir. Tarihçi Kadir Mısıroğlu'nu, fesli, diye aşağılamaya çalışanlar hariç değil. Türk kadınları da istedikleri kadar dekolte giyseler bunların gözünde çarşaflıdırlar. Turizm tanıtım materyallerine varıncaya kadar bu böyledir. Bunda da anlaşılmayacak bir şey yok. Tarihi hafızaları, Türk'ün ruh kökünü unutmaya engeldir. Biz unutsak bile. Anlamakta zorluk çektiğim, bizim hamasette çalışan ahmaklar olduğumuzu nereden çıkartıyorlar? Nedir şu Bayraktar TB2 vurgulu dolmuşa getirme gayretleri? Sanki savaş Ukrayna ile Rusya arasında değil de Bayraktar TB2 ile Rusya arasında geçiyor. Gün geçmiyor ki bu algıya bir yenisini eklemesinler. Geçen gün de Ukrayna Savunma Bakanlığı, Türkiye'den aldıkları Bayraktar TB silahlı insansız hava araçları SİHA ile Rus hava savunma sistemlerini imha ettiklerine dair görüntüleri sosyal medya hesaplarından yayınlamış. Görüntüler fake olabilir, yapmadıkları şey değil. Lakin, mesele bu değil. Mesele, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan, ne Rusya'dan vazgeçeriz ne Ukrayna'dan, dediği halde, bunu da retorikte bırakmayıp, Avrupa Konseyi'nde Rusya'nın üyeliğini askıya alma oylamasında Türkiye çekimser kalarak fiiliyata döktüğü halde irademize saygı duymamaları. Zerre saygıları olsaydı Bayraktar İHA, SİHA almak için Türkiye ile temasta olduklarını söylerler miydi? Gülsüm Halilova'nın haberine göre, Ukrayna'nın İngiltere Büyükelçisi daha fazla Bayraktar İHA, SİHA almak için Türkiye ile temas halinde olduklarını dile getirmiş ya onu diyorum. Bunlar nasıl şeytanlıklardır? Savaş öncesi silah satmak ticarete girer ama savaşta bu en hafif ifadeyle taraf tutmaktır. Şuncacık şeyi fehmedemeyecek kadar hamakatla malul olduğumuzu mu sanıyorlar?
Tamam, Rusya ile Türkiye'yi karşı karşıya getirmek için her fırsatı deniyorlar. Fakat bu kadar da kör gözün parmağına olmaz ki. İki Rus uçağı düşürüldü olmadı, Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Karlov katledildi olmadı, Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nda karşı karşıya getirmek istediler yine olmadı, şimdi mi olacak? Bayraktar TB2'leri öyle övüyorlar ki, şayet silahlara Nobel Barış Ödülü verilseydi, hiç düşünmez düşünmez verirlerdi. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.